Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. iki yüz elli k gold ve on bir seçmeli mor e, random atan paketten vereceğim sizlere. Hem silah hem şey çıkabiliyor. Seçiyorsunuz ya silah alıyorsunuz ya şey. Buradan girişimizi yapıyoruz. Girişimizi yaptıktan sonra S S S diyoruz. Streamer Support Status tıkladık hocam. Buradan Supporter dedik. Support diyorsunuz. Buraya BerkeX hashtag yetmiş seksen altı giriyoruz. Buraya istediğimiz C D giriyoruz. Hepsini gönderirseniz çok sevinirim. Ben kendime gönderebiliyor muyum? Ben kendime gönderiyorum galiba. Yok, gönderemiyorum. Neden? Çünkü kendi hesabım. Buradan C D'leri gönderiyorsunuz. İsterseniz mesaj bırakıyorsunuz. Ben de geliyorum size buradan. Hemen Missions açılacak inşallah bugün. Manage Coupons. Bu şekilde düşüyorsunuz nickiniz. Ben buradan send deyip size iki tane kodu gönderiyorum hocam. Kodları da Nightcrows sekmesine girdik. Profilimizi tıkladık. Profilde burada notification kısmında göreceksiniz iki tane kodu. Daha sonra oyuna geldik. üç noktaya bastık. Settings dedik. Account dedik. Kupon dedik. Kuponları da buraya yapıştırıyorsunuz. iki yüz elli k gold, bir de mor seçmeli. on birli sandık alıyorsunuz. Bu kadar basit hocam. Seviyorum sizleri. Destek olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay. Yayındayız bu arada, beklerim.